Bunlar Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en ırkçı eyaletler. Listenin bir numarasındaki eyalet sizi gerçekten şok edecek ve bu durum açıkçası oldukça üzücü. Beşinci sırada Maryland yer alıyor. Buradaki insanların yüzde altmış biri iş yerlerinden okullara kadar uzanan çeşitli ortamlarda ırkçılığa tanık olduğunu belirtiyor. Ne yazık ki ırkçılık her yerde mevcut. Dördüncü sırada büyük bir sorunla boğuşan küçük bir eyalet olan Delaware bulunuyor. Sakinlerin yüzde altmış üçü ırkçılığı kendi gözleriyle gördüklerini ifade ediyor. Üçüncü sırada Georgia var. Nefret suçları ve kaba karşılaşmaların yaygın olduğu bu eyalette insanların yüzde altmış beşi ırkçılığa tanık olduğunu söylüyor. İkinci sırada Louisiana yer alıyor. Açık nefret gruplarının faaliyetlerinden, kamusal alandaki tatsız sokak olaylarına kadar buradaki insanların yüzde altmış altısı ırkçılığa tanık olmuş durumda. Bu oran çoğu kişi için artık şaşırtıcı bile değil. Son olarak bir numarada bu ülkedeki en kötü durumla karşı karşıya olan eyalet bulunuyor. Sakinlerinin yüzde altmış sekizi ırkçılığı hemen yakın çevrelerinde, hatta bazen her hafta gördüklerini ifade ediyor. Bu eyaletin tüm ülkedeki en yüksek siyah nüfus oranına sahip bölge olması şaşırtıcı değildir.